Herkese merhabalar, ben diyetisyen Göksu Boz. Bugün sizlere obezite ve metabolik cerrahi ameliyatlarından sonra protein takviyesini nasıl almalıyız bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle protein vücudumuzun yapı taşıdır ve hayati önem taşır. Peki protein hangi besinlerin içinde vardır? Et, tavuk, balık, yumurta ve süt ürünleri yüksek miktarda protein içermektedir. Fakat ameliyattan sonra ilk iki hafta boyunca sıvı beslenme sürecinde bu besinleri tüketemediğimiz için ne yapıyoruz? Protein takviyelerine yöneliyoruz. Peki nedir bu protein takviyeleri? Birincisi protein tozları. Bu protein tozlarının içinde bir paketinde yirmi yedi buçuk gram protein içermektedir ve iki ara öğüne bölerek bunları tüketmenizi size öneriyoruz. Nasıl tüketiriz dersek toz formda ve tatsız oldukları için ister yoğurda, ister çorbaya, ister laktozsuz süte, ister ayrana katarak rahatlıkla tüketebilirsiniz. Protein tozu tüketmek istemeyen hastalarımız için de alternatif olarak tüm marketlerde bulunan proteinli sütler var. Bunların da vanilyalı, çilekli ve e, muzlu formlarını tüketebilirsiniz. Kakao e, bağımlılık yapabileceği için önermiyoruz. Bu proteinli sütler laktozsuz ve şeker ilavesiz olduğu için de gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Peki bunları tüketmezsek, yetersiz protein alırsak neler olur? Öncelikle halsizlik bunların başında geliyor. Yetersiz protein alımı ameliyattan sonra halsizliğe neden olabilir. İkincisi ise istediğimiz kilo kaybını yağdan değil kastan da kayıp olmasına neden olabilir. Yani biz yağdan kayıp olmasını beklerken bir yandan da kas kaybı yaşayabiliriz. Onun dışında üçüncü olarak da istenmeyen saç dökülmeleri uzun dönemde olabilir veya ciltte bozulmalar meydana gelebilir. Bu yüzden protein takviyesi almak çok çok önemli. Şimdi onun dışında bu protein tozlarını neye göre seçebiliriz? Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sporcu protein tozlarından farklı olarak operasyon geçirmiş hastalarımız nelere dikkat etmeli? Öncelikle kolay sindirilebilir whey proteini tercih edebiliriz. İkincisi laktozsuz olmasına dikkat etmeliyiz. Gaz ve şişkinlik olmaması adına. Üçüncüsü şeker ilavesi olmasını kesinlikle istemiyoruz. Dördüncüsü yüksek proteinli olmalı ve düşük karbonhidratlı olmalı. Bu da bizim çok çok önem verdiğimiz bir detay. Beşincisi de düşük yağ içeriğine sahip olması. Bunların hepsine baktığımız zaman protein takviyesi almanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. İlk iki hafta mutlaka protein takviyelerinizi tüketmenizi istiyoruz.